Abi. Şunlara versene lan kekleri. Hepsini alacağım. Lan hayır. Keklerimi yere düşürdün lan. Ne yaptın lan sen? Kırarım tabi, bunu da alacağım. Hop. Aldım. Bitti. Ne oldu? Bitti. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan? Kekler mi bitirdin? Polisi çağıracağım. Polis. Polis. Ya da polisi çağırmama gerek yok. Üstünden atlarım. Oh. Ne yapıyorsun? Oh. Allah. O ne lan? Gelme gelme gelme. Aa. Bırak lan beni lan dayı. Lan. Çekil. Çekil. Aa. Lan kek öldürmüşüm ha. Kek öldürmüşüm. Kekçiyi öldürmüşüm lan. Neyse. Kekçiyi öldürdüğüm için şey yapacağım ona. Tamam lan seni. Daha iyi bir şey buldum lan ben sana. Şimdi gözlerimi kapat. Ölmüş lan. Ben gözlerimi kapatayım. Şimdi ben gidiyorum. Hop. Dü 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 dü.
გამოქონდა ალვის ქვიშა მონათავი.
Ne? Bu ne lan? Ne biçim domatlar patlama mı oldu? Ye, patlama oldu ama biraz şey oldu ya. Neyse ben biraz uyuyayım ya. Sen bitti, sen bitti. Ne? Hayır. Sen bitti. Gel, gel. Gel lan, gel. Oo. Lan sen yaptın lan. Ne yaptın lan? Sen adamı öldürdüğün için ben de seni, seni ne güzel açıyorum. Aa, şimdi sen görürsün. Neymiş o? Çüş, o ne lan? O ne? Lan sen gördün lan. Şimdi dayak yiyeceksin. Hayır. O, o. Lan. A, a. Bacağım koptu ama ölmedim. Gitti. Ölümsüzmüş ya.
Var ya bu benden o kat daha güçlü. Ben gideyim. Oh. Allah. Oh. Şimdi ne olacak? Bak bak. Bak ne olacak şimdi? Ne olacak? Oh büyüdüm. <coughs> Büyüdüm lan. Hapşırıyorum ama. Şimdi insanları öldürme zamanı. Lan o ne, Hulk mu? Hulk mu? Ben ol gel. Gel lan, tanklar bana vuramaz. Paramparça dedim lan tankları. Um. Dur. Gidelim lan. Tanklar zaten bozuk. Kimse yokmuş. Of ya, sadeydi.